Nisan ayı başlarında Colossal adlı bir şirket, soyu yaklaşık 10.000 yıl önce tükenen ulu kurtları hayata döndürme projesini duyurdu. Araştırmacılar antik ulukurt DNA'sından elde ettikleri verileri alarak günümüz gri kurt genomuna yalnızca 20 genetik düzenleme yaptı. Böylece iri cüsseli, büyük kafalı ve açık renk kürklü bir kurt üretmeyi hedeflediler. Elde ettikleri gen düzenlemelerini içeren DNA'yı önce çekirdeği alınmış bir köpek yumurtasına enjekte ettiler. Ardından klonlama sürecini başlatarak ulukurt yavrularının gelişmesini sağladılar. Şu anda bu yavrular özel bir merkezde titizlikle planlanmış bakım ve sürekli gözetim altında bulunuyorlar. Fakat bilim çevreleri bunların gerçekten ulukurt değil, yalnızca genetiği değiştirilmiş kurtlar olduğunu savunuyor. Bu projeye harcanan kaynak ve teknolojinin soyu tehlikedeki türlerin korunmasına harcanması gerektiğini söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ulukurtlar geri dönmüş olabilir mi?